Türkiye'de insanların yüzde doksan beşi altının fiyatını hesaplamayı bilmiyor. Ancak bu videoyu izledikten sonra yüzde beşlik kesime geçmiş olacaksınız. Altın yatırımı yapan arkadaşına da bu videoyu mutlaka gönder. Bir daha altından bahsederken T L olarak bahsetmesin. Altının fiyatını hesaplamak çok kolay ve de Türkiye'den altın alırken aslında dolar da almış oluyorsunuz. Peki nasıl? Dünyanın her yerinde altının fiyatı aynı arkadaşlar ve de Amerikan ağırlık birimi olarak ons olarak hesaplanıyor. bir ons altında otuz bir nokta bir gram altına eşit. Yani aslında biz altın hesabı yapmak istediğimizde altının ons fiyatına bakmamız gerekiyor. Ons fiyatında gördüğümüz sayıyı otuz bir nokta bire bölüyoruz. Bunun ardından yapmamız gereken ise bu sayıyı şu an güncel dolar kuruyla çarpmak. Bu da bize dolar T L'yi vermiş oluyor. Yani gram altını vermiş oluyor. Yani formül şu şekilde: ons bölü otuz bir nokta bir çarpı dolar T L. Örnekleştirmemiz gerekirse de ons şu anda üç bin elli sekiz. Bunu otuz bir nokta bire bölüyoruz. Ardından dolar otuz sekiz olduğu için bu sayıyı otuz sekiz ile çarpıyoruz ve de çıkan sayı üç bin yedi yüz otuz altı oluyor. Yani bir gram altının T L fiyatını bulmuş oluyoruz. Altın düşer mi, altın çıkar mı, altın kaç T L gibi soruları sormadan önce demek ki önce ons altının fiyatına bakmamız gerekiyor ve tabii bir de dolara bakmamız gerekiyor. Eğer dolarda ani yükseliş olacaksa gram altın tarafında da yükseliş olmak zorunda ya da dünyada bir şekilde kaos hakimse, ons altının fiyatı yükseliyorsa otomatik olarak T L tarafında da altın yükselmiş oluyor. Siz peki altın fiyatının nasıl hesaplandığını biliyor muydunuz? Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Bakalım takipçilerimden kaç kişi biliyormuş, kaç kişi yeni öğrendi ve de size daha önce dolar mı alayım, altın mı alayım diye soran biri olduysa bu videoyu mutlaka ona göndermeyi unutma.